Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, arkadaşlar Umre'den sonra ara, bayağı bir rahatsızlık yaşadım. Üstümde bayağı bir kırgınlık vardı ve çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar da dahil olmak üzere bugün pazartesi. Üstümde bayağı bir kırgınlık vardı. Video montaj yapamamıştım. Ee, video montajının mı kaldıydı onu da yapıp kanala atacağım inşallah. Bu küçük bir açıklama videosuydu. Şimdiden iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir video bekliyor sizleri. Hadi bakalım. İyi seyirler. Zırhlara gideceğim. Hangi zırhlar, hangi zırhların artı dokuzları para ediyorsa onların artı basmalarını kasacağım ya da fiyatlarına bakacağım.
En çok o
Bir daha artı üçte yakarsan seni değiştireceğim bu arada. Oğut da sen nasıl bir demircisin ya? Zırhçı geç.
Bunlar ağır
Lan artı üçte yakıyor ya. Artı altıda artı yedide zar zor yakıyordum ben itemleri. Adam yanı veriyor iki dakikada. Deli gibi. Kardeş bak diğerleri çok yakıyor. Bak ben sana geldim yine. Bak diğerleri harbiden fazla yakıyor.
Gülen
Senden bir sürü artı dokuz aldık. Almak duası ve dileğiyle yani. Hani bu şansımızı bahtımızı değerlendirirsin diye düşünüyorum. Ah böyle işte. Artı sıfırdan artı dokuz. Diğerleri abi çok kötü. Bak zekalı bir küpeyle geldim. Maksadım senin zekanı test etmek değil. Bir gidin be. Hani zekalı ben. Zekalı bir şamanım var. Ona vereceğim. Ona lazım. Yani onun ihtiyacı var.
Yerine bekliyor.
Ona vereceğim. Ah böyle. Ah böyle işte. E senden bunu istiyorum. Beyler bu kumcuya gelin ya. Bak bu kumcu artı sıfırdan artı dokuza geçiriyor. Nazar değdi bu. Nazar da. Bir de kurdale bitiyor. Daha basamayacağız. Kanka bir tane kurdale kaldı. Adam. Adam at, atıyor. Adam veriyor. Artı dokuzları veriyor babuş. Adam boru gibi geçiriyor. Boru gibi geçiriyor adam. Arkadaşlar selamünaleyküm. Sizlere yine çok eğlenceli, çok güzel videolarla karşınızdayım. Ama lakin bu videoları paylaşırken ben burada olmayacağım. Yani bu videoları hepsini stoklayacağım, hazırlayacağım, renderlayacağım. Kanala hazır bir şekilde bir takvim gireceğim. Bir yayınlanma günü ve saati belirleyeceğim. O zaman yayınlanacak. Çünkü ben arkadaşlar şu an bugün üç Aralık ve ben yedi Aralık'ta Umre'ye gideceğim. on gün, on beş gün buralarda olmayacağım. on altı Aralık ya da on beş Aralık gibi ne döneceğim. on beş ya da on altı Aralık tam hatırlayamadım. Hani ben bu güzel videoları size armağan ediyorum. Ee, bununla birlikte ben Umre'de olacağım. Yani herkese dualar ederim. Herkesin kalbine, gönlüne göre, aklına, fikrine, zihnine göre her şey dediği gibi olsun. Ama e, ben buralarda olmayacağım siz bu videoları izlerken. Öyle bir açıklama ihtiyacı hissettim. Bu açıklamayı da yapıyorsam yüksek ihtimal Umre'deyimdir demektir.
Biz sizlere güzel, eğlenceli videolar armağan ediyorum. Şimdiden iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ya beyler, <clears throat> ya beyler.
Abi o seni öyle kabul etmiyor. Bir şey vermeye zorlamıyor.
Hangi ite-, hangi çar açsam bir şey çıkıyor ya. Harbiden hangi çar açsam bir şey çıkıyor ya.
Yani zorlamıyor. Yani Allah veremez hale gelecek. Yani sen ileride daha da zorlamaz.
Harbiden ben ne yapacağımı şaşırdım şu an. Şuraya baksana abi.
Yani şu an yan şeyler şey nesi abi boyu uzun olsun oğlum on beş bin adam.
Anahtar varmış. Bakır kolye var. Bu kadar envanterim var mı ki? Bir tane daha boş yerim var. Oğlum ne kadar çok kurt postu var ya. Lan paso kurt postu düşmüş ya. Arkadaşlar bütün itemleri toparladık.
Evet, o kanka.
Hani ciddi anlamda artı basma var. Ciddi anlamda kolye var.
O kanka mı A kanka.
Hani bastıkça çıkıyor.
Birkaç bakayım.
Baktıkça çıkıyor. Hani ben bu kadar artı bastığımı hiç düşünmemiştim.
Asıl önemli şey şu.
Hani neredeyse on on beş ona yakın para çıkacak gibi sanki yani bu gidişle.
Değiştiği için çıkamıyor.
Hangi çara baksam bir şey çıkıyor muhakkak yani. Artı basmalar da dahil bu arada.
Bu burada neydi?
Artı basma fiyatı da dahil.
Çünkü şeyin değişiyor.
Bak şimdi burayı biraz daha artı basma itemi atıyorum şimdi.
Ee, efsanevi itemlerin içeriğin değiştiği için böyle
Bak bu, bu. Baksana abi daha çıkıyor yani. Artı dokuz. Başka artı iki var.
bak kanka bunları böyle
Artı dokuz. Şöyle bakıyorum. Gümüş bilezik. Ha bunu zaten nerede bilezik? Neyse bilezik kalsın. Şu artı sıfırı ver, hemen buna basayım, artı basayım.
bak anne kaslar o yüzden dört
Tamam hemen şurada şu abimizle bu sefer bu abimizle deneyelim şansımızı.
Aynen.
Hemen seri seri artımızı basalım burada. Ondan sonra paranın olduğu yerlere gideceğim arkadaşlar.
Ama sonra oynayabiliriz kanka.
Mesela, mesela zırhlara gideceğim. Hangi zırhlar, hangi zırhların artı dokuzları para ediyorsa onların artı basmalarını kasacağım ya da fiyatlarına bakacağım.
En çok oynadığın hangisi? Hayvan. Tamam tamam.
Bir daha artı üçte yakarsan seni değiştireceğim bu arada. Oğut da sen nasıl bir demircisin ya? Zırhçı geç.
Bak avara.
Lan artı üçte yakıyor ya. Artı altıda artı yedide zar zor yakıyordum ben itemleri. Adam yanı veriyor iki dakikada. Baksana abi kurt postlarına ya. Hayvan gibi.
Abi Görkem'e
Ayı safrası. Deli gibi.
gidiyorum.
Kardeş bak diğerleri çok yakıyor. Bak ben sana geldim yine. Bak diğerleri harbiden fazla yakıyor.
Yani sudan kolay açılıyor.
Senden bir sürü artı dokuz aldık. Almak duası ve dileğiyle yani. Hani bu şansımızı bahtımızı değerlendirirsin diye düşünüyorum.
En çok
Ha böyle işte. Artı sıfırdan artı dokuz. Diğerleri abi çok kötü. Bak zekalı bir küpeyle geldim. Maksadım senin zekanı test etmek değil. Bir gidin be.
evet.
Hani zekalı ben. Zekalı bir şamanım var. Ona vereceğim. Ona lazım. Yani onun ihtiyacı var.
Diğerleri de
Ona vereceğim. Ah böyle. Ah böyle işte. E senden bunu istiyorum. Beyler bu kumcuya gelin ya. Bak bu kumcu artı sıfırdan artı dokuza geçiriyor. Nazar değdi bu.
Milyon takımı gençler.
Nazar da. De kurdale bitiyor.
Tamam mı?
Daha basamayacağız.
Kanka bir tane kurdele kaldı. Adam adam at, atıyor. Adam veriyor. Artı dokuzları veriyor babuş. Adam boru gibi geçiriyor. Boru gibi geçiriyor adam. <clears throat> Kanka zaten kurdele kalmadı ya.
Hastalığı bile
Hani bir tane daha düşer mi diye bakıyorum da. Çıkmaz gibi sanki.
bir salak
Çıkar mı? Kanka bir tane ver de bari bir tane daha deneyelim dokuza ya. Hadi be bir tane daha kurdele ver de.
bir hayvan bir şey.
Kanka kurdaledeymiş demek ki bu. Şey, hissetti kurdalemizin olmayışını. Oğlum gideceğim kurdale alacağım şimdi ya. Vallahi. Tabi yerinde dur be.
Ama işte yok lan başka şey yok.
Neyse vermedi ama bayağı yine bastık ya. Ha bak bir, iki, üç.
Oğlum sen sen
Bambu varmış. Abi yine bir şeyler çıkıyor sürekli ya. Artı basmaktan yorulmadım da siz hep aynı şeyleri izletmekten yoruldum. Farklı şeyler de geçmek istiyorum da.
anladım.
Abi ben ne yapayım, geçiyor ya.
Söylediklerimi tek anladığı bir anladım onları.
Geçtikçe bağımlısı oluyorum. Harbiden artı basma geçtikçe demir plak oğlum K D P sandım ya.
Yani ben ben
Ya abi arka arkaya iki üç tane artı dokuz verdi. Çok mükemmel oldu ya. Şimdi arkadaşlar bütün artı basma itemlerimiz burada.
niye laf
Şimdi bu çar sekiz level. Şimdi bakın burada benim efsunlamış olduğum bazı itemler var. Bakayım. Oğlum bu, bu ne? V S'lik mi bu? Mesela pardon. Şimdi iki tane ben buradan item ayıklayacağım. Ee, hangisiydi o? Bakın biri bu. Şu efsunları bir ayıklayayım ilk önce. Bunları bir ayıklayayım.
Ben
Şimdi arkadaşlar <clears throat> bunlar benim kendi efsunladıklarım. Delicisi var, bayılması var. Bunu hani efsun yetmediği için beşleyip attım. Bunda bayılma kritik var ve çok da bir şey yok. Efsunladım attım, yani sadece efsunun bittiği de attım. Bunda bu da kılıç, bıçak, yani bunun da efsunları kötü. Değişmelik bu da. Şeytan, mistik, ork, bu da değişmelik. Bunda on delici var. yüzde beş hasar C B absorbe var.
Yani ana sayfa indir.
Başka bir de bir şey yok. Bunda ise iki K H P var. Ama delicisi yok. Şimdi ben iki tane oğlum tahta ayakkabı olması lazım biraz daha ya. Bu kadar az olmamalı tahta ayakkabı.
Ha bak üç dört dört ama sen neredesin?
Allah Allah. Sattım mı lan yoksa? Şimdi ne olur ne olmaz ben şimşekli bir ayakkabı ayıklıyorum kendime.
Yok ben Navara benim
Burada ee, iki K H P var.
Navara ne
Rüzgar ihtiyacım yok. Bakayım şöyle. Artı yedi varmış. Şimdi karakterin şeyi ne? bir K H P on delici.
Açıkçası var.
Bu ne? bir K H P, bir K H P on delici. Bu çarın deliciye ihtiyacı yok. Bu çarın iki K H P'ye ihtiyacı var.
Şeyler ya.
Ben bunu kendi çarıma vereceğim.
Gel.
Ana çarlarıma ekledim item bunlar. Şimdi bir tane bayılma ayırıyorum kendime. iki tane gümüş ayırıyorum.
Çık ama çık.
Bir tane bakır ayırıyorum. İki tane rüzgarlı ayakkabı ayırıyorum. Ee, bambus bu var.
Ahmet.
Kolyesi var.
Ne diyorlar?
Bakırı var. Altını var. Tahtası var. Kolyesi var. Kendime bir kolye daha ekliyorum. Ne olur ne olmaz diye. Altın küpeyi bu giyecek.
Aha işaret Beni Ha baksana.
Tekini satarız.
Beni <laughs> Bana bak
Artı dokuz gümüş.
Bunu da dursun bende. Ama sanki bilezikten fazla geçirdik geldi bana ya. Bu bir tane de bundan ay- ayırıyorum kendime. Şimdi bütün kasmış olduğumuz itemlerin fiyatlarına birlikte bakalım ve pazarımızı kuralım.
Burada totem var. Burada ben başlatıyorum ya. Kafamda sıfır.
iki K H P'mi de takıyorum. sekiz K H P oluyor. Ve bileziğimiz de yok arkadaşlar.
Selamünaleyküm ya.
Da söyleyeyim. Şimdi biz siz ben size elimdeki artı basma itemlerini gösterebileceğim şeyleri göstereyim.
O atladı.
Eşya düşürmeyi de göstereyim. Hiçbir şey istemiyorum abi. <clears throat> Şimdi artı dokuz itemlerin fiyatlarına gelin hepimiz birlikte bakalım.
Nasıl oğlum? Aldım. Ahmet.
Son güncel fiyatları nedir bilmiyorum. Bir tek ee, bakır kolyenin doksan dört M'den satıldığını biliyorum.
<laughs> Ben de
Buradaki elementler, elementli itemlerdeki amacım da buydu zaten.
Tamam.
Kendime item çıkartabilmekti. Fazlasını satmaktı zaten. Beyindeki amacım, hedefim buydu. Ve artı basmaları değerlendirmekti. Ve bu şekilde değerlendirmiş oluyorum. Bu şekilde elementli item düşürme sekansını bitirmiş bulunuyorum. Bundan sonra zırhlara geçeceğim abi.
Bunlar bize sallıyorlar.
Şöyle hemen. Pazarın ticaret camı var mı? Ticaret camı yok. O zaman sizlerin huzurunda ben bu çara hemen bir ticaret camı çekiyorum.
Devam et.
yedi günlük çekiyorum.
Şey yok ya.
yedi günlük bir ticaret camı aldım. Şimdi hadi gelin hep birlikte itemlerimizin fiyatlarına bakalım. Artı dokuz tahta bileziğin fiyatı artı dokuzun altmış ile yetmiş, altmış M arası, altmış ile altmış beş arası.
Git kanka. Nereye git? Nereye git?
Tahta bilezik bakın. Bu satıcıda satılan. Bakır bilezik iki won. Çok nadir düşer bu. Gümüş bilezik. Bizim basmış olduğumuz bilezik bir won kırk M. Altın bilezik. Oğlum neymiş lan o? Oğlum üç won'dan satılır lan bu. Altın bilezik. Bunlar da gerek kalmadı. Geliyoruz ayakkabıya. Normal ayakkabının fiyatları elli altmış M civarlarında.
Oğlum ses yok.
Bambu derisi ayakkabıların fiyatları otuz beş ile kırk M arasında fiyatlarında.
Adam çaldı, adam çaldı. Ahmet kanka.
Bambu derisi kasmayacak çok da gerek yok aslında.
Ahmet.
Fiyatları gerçekten çok ucuz. Tahta ayakkabı bir won kırk M civarlarında.
Ahmet hemen bırakma kanka.
Gördüğünüz gibi bir won kırk M. Hatta neyse altın bezeli ayakkabıya baktığımız zaman doksan ile bir won aralığında olduğunu görüyoruz.
Milyonere odaklan. Güçlü görünüyor
Ondan sonrası zaten şimdilik bizi ilgilendirmiyor. Peki ayakkabıdan sonra kolyelere bakalım.
Büyüklerini almaya
Tahta kolye. Tahta kolyenin ateş dirençli olan, yani satıcıda satılan tahta kolyenin artı dokuzu doksan beş ve doksan beş M ile bir won arasında.
Milyonere Anasını koyacağım mesela.
Bakır kolyeye bak.
Alamıyor
Zaten buna bakmış mıydık lan? Yo, bakmadık. Bakır kolye seksen dokuz ile doksan beş M arasında. Gümüş kolye rüzgar direnci veren ee, efsunu var mı?
Hmm.
Pazar yok ki bizim abi. Ya bunda da mı premium yok ya? Oğlum premium ala ala var ya bir hal oldum ya. Şimdi satacağımız itemler burada ama. Sonra gelip bu metni keselim. Sonra arkadaşlar satacağımız şeyler de var burada tabii. Mesela e, güzel kardeşimiz bize satacağımız itemleri versin diye.
Milyonları kes beyler. Helal. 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 Dünya kes, dünya kes.
Biz gümüş bilezik ayırdık mı kendimize? Canlılık veriyor. Bir tane ayık, ayıklayalım kendimize. Tamam, bir tane aldım kendime.
Allah.
Şimdi gidebiliriz.
Böyle yapınca sinir oluyorum ya. Hızlandırma kitabı ne ya? Şu itemleri koyalım. Bir de bakalım savaş kalkanı artı dokuz basmak kar mı karsız mı? Eğer karlıysa beyaz kaplan. Hepsini satarız. Hayda.
Zırh nereden geliyor?
Ya atacağını bildiğim için zaten C'yi değiştirdim kardeş. Bunu niye yapıyorsun ya? Of.
Çok
Abi bu C ya pazarlar bu.
Cenab Cenab Ruby Ruby Ahmet şunu sana.
Bundan sonra C H ikiye kuracağım yemin ederim ya. iki, bir, sıfır.
Zırh buradan mı çık çık.
Atarsam var ya söverim cidden ya. Ben şöyle ya. Şimdi arkadaşlar bakalım hemen zırhlardan kalkan artı dokuz.
Zırh var.
Savaş kalkanı fiyatı ne kadar? yirmi dört M. Değmez abi.
Nasıl ya?
Hani yirmi dört M'e ben gider satın alırım yani.
Ama yarım saat zaten.
Ya yuvarlak kalkan. Peki diğerleri abi beşgen kalkan. Beşgen kalkan. Beşgen kalkan da kırk dört M. Beşgenden sonra ne geliyor? Siyah yuvarlak geliyor. O da tabi aşağıda. Niye iki tane var ben de bilmiyorum. O da üç ondan başlıyor.
Tamam.
Siyah yuvarlak kalkan basmaya çalışalım.
Zaten.
Ondan sonra Şahin kalkan var mesela. Şahin kalkan, Şahin kalkan niye daha ucuz? Çünkü siyah yuvarlak kalkan altmış kırk bir level. Genelde insanlar aynen. Bilmiyorum. Enteresan. Neyse biz işimize bakalım. Buraya artı dokuz dedik. Bizde kolye var. Ne var? Bakır kolye. Fiyatı ne? seksen dokuz M. doksan. doksan üç M'den koyuyorum abi. Hatta doksan dört, doksan üç. doksan dörtten koydum. Ondan sonra artı yedi, artı yedi var. Artı dokuz elimize başka neyimiz var hemen bakalım. Geliştirme değil, mücevher. Buradan bakıyoruz. Artı yedi var. Geç. Artı dokuz gümüş küpe var. Bakayım bilezik var mı başka? Başka bileziğimiz yok elimizde aynen. Küpeye bakalım. Bakır küpe.
Geliyor.
otuz yedi M. Aynen otuz yedi M. otuz yedi M'den ben de salacağım ama bir yan düşüğe salacağım satılması için.
Çok görünüyor bu adam ya.
bir won otuz M'e satmışım abi.
Ayakkabı da düşmüş kanka.
Hatta alındığını da hatırlıyorum bu arada. Fiyatlarına bir bakayım ben bir.
iki v bir geliyor zor.
Oğlum herkese şu an Robin var ya, fiyat mı düşürüyorlar lan?
Ahmet niye böyle ya?
Ben bunu bir buçuk won'dan sattım. Hatırlıyorum çünkü bir otuzdan sattım. Bak. Bak bir otuz.
Ahmet Ahmet Ahmet.
Piyasa düşürüyorlar. Piyasa düşürüyorlar abi.
Bak kardeşim.
Abi bir de böyle donma sorunu var tabi.
Geliyor.
Böyle bunları da bir won yirmi dokuzdan sallıyorum. Bakalım başka bir şeyimiz var mı? Yok. Ondan sonracıma tekrar geliyoruz. Artı dokuz diyoruz. Direkt küpeleri işaretleyeceğim. Elimizde ondan sonra gümüş küpe var. Gümüş küpe de kırk M ediyormuş. Tamam, kırk M unutmayalım.
Bay kanka.
Altın küpe. Abi çok kasıyor ya. Altın küpe. Altın küpede
Allah.
bir şey söyleyeyim. Bunlar fiyat düşürüyor abi. Ben bunu seksenden koyarım. Hatta doksan üçten koyarım.
Tersi ya.
Bunlar otuz dokuzdan gidiyor. Bu da doksan iki.
Gidiyoruz.
Hatta doksan üç koydum.
Neyse.
Sonra ayakkabılarımız var. Artı dokuz mücevher ayakkabı. Deri ayakkabı otuz K mıydı elli K mıydı öyle bir şeydi. Bambu derisi ayakkabısına bakalım. Bunlar oğlum bunlar üçkağıtçı lan bunlar. Bu ayakkabının değeri yetmiş seksen M doksan M lan.
Adam çok kanka. Riven
Baksana adam sadece element ayakkabı kasıyor. Buna da doksan üç yazacağım. Fiyat düşüremem. Şeye bakalım. Altın bezelyeye bakalım.
Ya.
Bu pahalıydı. Fiyatı düşürmedilerse tabii. Bak bunu da doksan M'den koymuşlar ama bu fiyatı makul aslında. Bunun cevabı bu civarlardaydı fiyatı. Ama bakayım şöyle. Bir K H P ben bunu bir on on M'e koyarım abi.
Hayda.
Pardon, hatta bir on yirmi M'e koyacağım. on dokuzdan satarım. Çünkü rüzgarı kurbağalarda da kullanıyorlar. Bunu da doksan üç diyorum. Satılma ihtimali biraz zor. Deneyeceğim ama kıramam. Sadece bu arkadaşlardan dolayı.
Nasıl yani?
Bakalım art dokuz başka satabileceğim bir şey var mı? Görebildiğim kadarıyla. Şimdi arkadaşlar artı basmalara bakalım birlikte.
Ama geçmiş.
Beyaz kaplan postu. Tanesi yedi yüz K'dan satılıyor.
Şöyle, gidip alsana git.
Peki iki yüzü adam yüz elli bir tanesini seksen M'den seksen bir M'den telefonu versene bir. Dokunmatiğim bozuk ya. Hesaplıyoruz hemen. Tabii bir yandan da ekran donmasın. seksen M bölü elli bir. Adam beş yüz yirmi dokuzdan satıyor. altı yüz yüz diyorum. Bir on yirmi M yapıyor. Beyaz kaplan bir on yirmi M yapıyor arkadaşlar. Ben de altı yüz K'dan satıyorum tanesini. Bir on yirmi M. Bir on, bir on yirmi M. Postları ucuz. Yanlış hatırlamıyorsam çok ucuz. Hani çok ne işe yaradığını ben de bilmiyorum ama yüzüsü yedi M falan da herhalde. yedi elli altısı yedi M, seksen biri iki yüzünü de yirmi beş M'den koyalım. Belki satılır. Ne işe yaradığını da bilmiyorum ama şöyle koyduk. Bundan sonra bakıyorum başka iki yüzü kaplan postu. Kaplan postları da güzel para ediyor çünkü gördüğünüz gibi deli gibi kaplan postu bastık. Yani gördüğünüz gibi iki yüzü yetmiş M, doksan M, yetmiş M'den aldım. Yeterli yang ve won mu yok? Kaplan postları daha ucuz lan. Niye öyle? Neyse biz de en azından doksan beş M'den koyarız. doksan dört M'den atıyorum. Başka iki yüzlü olan ne var? Çilemiz var. Çile var. Çile de çok ucuz. Yani iki yüzleri çok karışıyor. Gerçekten çok ucuz. Neden bu kadar ucuz ben de bilmiyorum. Ama ben on M'den atacağım. Yani çok mu düşüyor? Çok mu bulunuyor? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. on M'den atacağım. Aynı şekilde onlar da öyle. Bakayım başka neyimiz var? Ayı ayak derisi var. Şöyle. Ayı ayak derimiz var. Ayı ayak derisi. iki yüzlüklerine bakalım hemen. Bir won yapıyor. Ee, doksan dokuz satılması için doksan sekizden yapıştırırız abi. doksan sekiz. Onunla birlikte iki yüzlü başka neyimiz var?
Lan devam et oğlum.
Artılı ayı saframız var. Ayı safrası. Yüzlüsüne bakayım ne kadar ediyor. Tamam. Ayı safrasının fiyatı normal. Bir dakika, artılı mıydı artısı mıydı benimki? Tamam, bunu da ben bunu Bivon'dan sattığım zamanlar da vardı bu arada. Ben bunu Bivon'dan koyuyorum. Ben Bivon'dan sattıydım çünkü. Yani tanesini beş yüz K'dan koymuş oldum. Bu bizde kalsın. Şunlar bizde kalsın. Bu da petlere yediriliyor. Bu da değerli bir item.
Ne sandın?
Yüzlüsü elli M. Tabii ben bunu Bivon'a satarım. Nerede? Bivon'a satarım. Diğerlerine bakıyorum. Bundan sonra tam bu kadar.
Tamam neye?
Duruma göre hareket ederiz inşallah.
Uğraştı
Pazardaki satmış olduğumuz itemlerin fiyatları şimdilik böyle. Şuradan bir çıkalım da ben göstereyim. Tekrardan şey yaparız. Yani siz burayı bir iki dakika, üç dakika ya da beş dakika gibi izleyeceksiniz ama ben burayı yarım saattir yapıyorum. Çünkü çok donuyor.
Hangisi
Keseceğim çok sürekli. Çok keseceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bir on otuz M, kırk M, kırk M, doksan üç M, bir won yirmi M, doksan üç M, doksan üç M, bir won dört M, gümüş kolye, art dokuz bakır kolyeleri doksan dört M, beyaz kaplama bir won yirmi, kurt postu yirmi beş M, aynı şekilde ay ayak derisi doksan sekiz M, çileler on M, kaplan postu doksan beş M, ayı safhası bir won, artılama, süslü saç dokusu da bir won. Bakalım. Yani bu şekilde ben buna eklemeler yapmaya devam edeceğim. Bir sağ solu bir çekip çevireyim. Duruma göre de hareket ederiz inşallah. Sarı müsait bir A F K bırakma yerine bırakacağım. Burada hale kalsın ya da ona benzer bir şey. Duruma göre hareket edeceğim. Ona göre de Vayne'lik yere kasacağım. Artık zırh itemleri kasmak istiyorum. Hani genelde E T P çarlar kasan insanlar için otuz levellik zırhlara yönelmek istiyorum. Bakalım hayırlısı. Bizi neler bekleyecek. Kendinize çok iyi bakın. Aslında video bitmedi. Benim için bitti. Video daha yeni başlıyor. Bakalım hayırlısı.